Ki attığım videoda Fenerbahçe fan tokenle ilgili çok yorum gelmiş. Sen Fenerbahçe tokeni bilmiyorsun, yanlış şeyler söylüyorsun vesaire vesaire arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan şimdi short videosu da attım ama ben şimdi Fenerbahçeliyim. Kendim Fenerbahçe'yi tutuyorum yani doğma büyüme. Ailecek Fenerbahçeliyiz. Yani ben Fenerbahçe'yi hani severek almam lazım. Şu an ekranda gördüğünüz Fenerbahçe fan token'in şeyi, dolaşım arzı. Kilitler açılıyor ya arkadaşlar, hani ben de her ay sattığımı söyledim. Ben de kilitli vaziyette aldım, kilitsiz aldım, sattım vesaire. Şu an ben videoda da zaten bahsettiğim e, Mart iki bin yirmi üçte ortalama şu çizgide elli milyon üstünde olduğunu söylüyor zaten. Haziran yirmi üçe doğru böyle bakacak olursa neredeyse yetmiş seksen milyon. Şimdi bu yatayda gidiyor ya, bu şeffaf bir şekilde göstermiyorlar. Ama burada ne gösteriyor? iki bin yirmi beş Mart ayında yani tam yüz milyon adet dolaşımda oluyor. Bu arz, dolaşımdaki arz çok. Bak dolaşımdaki arz diyor bak. Şu üstte. Dolaşımdaki arz çok arkadaşlar. Ondan dolayı Fenerbahçe diğer fan tokenler gibi atağa geçemiyor. Yatırım tavsiyesi olmadan ben Paribu'nun arz politikalarını uygun yapmadığını düşünüyorum. Yani ondan dolayı fiyat gidemiyor. Bu videoyu da hızlı bir şekilde Fenerbahçe yatırımcısı için çekiyorum. Bu grafiğe ulaşın ve bakın ben mi yanılıyorum, siz mi yanılıyorsunuz? Ya da şöyle diyelim. Şöyle yaparım. Fan Market'e geçelim. Fan Market. Geçelim. Buradaki sayılar, şurada gördüğünüz sayılar gerçek sayılar değil. Ben C H Z ağından size hepsini gösterdim. Ayrıntılı video da çektim zaten. Buradaki arzların bazıları erken güncelleniyor, bazıları geç güncelleniyor. Burada ne diyor? Toplam arz diyor. Bunun güncellenmesi lazım. Toplam arz iki yüz milyon. Bak dolaşım arz bir nokta yüz seksen bin. Ama orada ne diyor? Kendi white paper'larında ne dediler bize? Bu şekilde ilerliyor. Bu şekilde de ilerliyor. Bu sayı sürekli duruyor. Ben Fenerbahçe'nin dolaşım arzının bu kadar olup fiyatının burada durma imkanının olmadığını üstüne basa basa söylüyorum. Bu fiyatta durmaz. Bu kadar arzı varsa Fenerbahçe'nin dolaşımdaki Paribu'da, sade Paribu hiç önemli değil. Fiyatın ben üç yüz ve beş yüz T L olmaması hiç hiçbir şey, yani beş yüzde durur. beş yüz T L'de durur. Bunu çok samimi söylüyorum arkadaşlar. Çünkü bu dolaşım arzıyla o fiyatla, çünkü otuz T L bandında niye duruyor? Çünkü çok miktarda Fenerbahçe fan token var. Şu an şöyle düşünün. Şu an ülkemizde yaşanan enflasyon var ya arkadaşlar. Neden var? Herkesin yani bol bol para basıldığı için pandemi döneminde e, bol para olursa ne olur? Değersiz olur. İşte Fenerbahçe fan tokeni de o şekilde.
Bolca Fenerbahçe fan tokeni piyasada olduğu için bir değersiz yani. Az olsaydı, şuradaki rakam olsaydı değerli olurdu. Beni buraya kadar dinleyen herkese teşekkür ederim. Yatırım tavsiyesi değildir. Şu anki dolaşım arzını ve maksimum arzını sizlere anlattım.